Bu topraklar nice hikayelere, nice fedakarlıklara tanıklık etti. Dumlupınar Meydan Muharebesi, baba ile oğlun yollarının kesiştiği tarihin en hüzünlü kavuşması. Çetmeli Kara Ali Çavuş 11 yıl boyunca Balkanlardan Anadolu'ya uzanan cephelerde savaştı. Dumlupınar'da 19 yaşındaki oğlu Mehmet Onbaşı ile karşılaştı. Baba ile oğul aynı cephede omuz omuza savaştı. 31 Ağustos'ta Ali Çavuş şehit düştü. Oğlu Mehmet, babasının emanetiyle savaşa devam etti. Ve 9 Eylül'de İzmir'e giren birliğin başında o da şehit oldu. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları bize vatan yapan tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Verita olarak tüm gücümüzle bu topraklara layık olmak için çalışıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.